Herkese merhaba, Serence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orijinal tas kebabı yapacağız. Lokum gibi eti ve harika sosuyla muhteşem bir lezzet. Kesinlikle tadını unutamayacaksınız. Hemen başlayalım bence. Tenceremize bir miktar yağımızı alıyoruz. Kuşbaşı dana etlerimizi içerisine ekliyoruz. Güzelce mühürlüyoruz. Yüksek ateşte rengi dönene kadar kavuruyoruz. Evet, etlerimizin rengi döndü. Artık tamamen tencerenin kapağını kapatıp e, ocağımızın altını kısıp kendi buharıyla yumuşaması için pişiriyoruz. Evet, güzelce tüm suyunu çekti. Çok güzel bir şekilde pişti. Artık malzemelerini ekleyeceğiz. Evet, ortalama bir buçuk iki yemek kaşığı kadar yağımızı ilave ediyoruz. Yağımız ısınınca bir adet küp küp küçük ve küp küp doğradığımız soğanımızı da etimizin üzerine ilave ediyoruz. Soğanlarımız çok küçük olsun mümkünse. Güzelce rengi dönene kadar kavuralım. Evet, ardından iki yemek kaşığı, bir buçuk iki yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ediyoruz. Sizin etinizin azlığına çokluğuna göre değişebilir. Güzelce domates salçamızla birlikte kavuruyoruz. Birkaç dakika kadar. Evet, güzelce kavruldu. Ardından bir tepeleme tatlı kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Ununla da birlikte bir iki dakika daha kavuracağız. Ardından kaynattığımız bir litre suyumuzu ilave ediyoruz içerisine. Benim dört yüz gram dana etime göre bir litre, sizin etinizin miktarına göre suyunu ayarlayabilirsiniz. O şu kıvamda bir su olacak. Çünkü suyunu çektiği zaman da ekmek banacağımız şekilde bir kıvamı olması gerekiyor. Çok kuru, kuru kalmıyor. Evet, güzelce kapağını kapatalım. yirmi yirmi beş dakika kadar buharında pişirelim. Evet, evet, bu arada baharatını da ekleyelim bir on on beş dakika sonra. Pul biber ve karabiber ilave ediyorum ben. Tuzunu en son kapatmadan önce koyacağız, sertleşmemesi için. Kaynatmaya devam edelim. Biz de o arada küp küp doğradığımız patateslerimizi tavamıza alıp kızartalım.
Güzelce kızarsın. Evet. Şu şekilde bir kızarma yeter. Çok böyle koyu rengini kopkoyu yapmayalım. Sertleşmesin. Evet, etimiz çok güzel pişti. Lokum gibi. Evet. Bir kapatmadan on dakika önce küp küp doğradığımız bir adet domates ve bir adet yeşil biberimizi de içine ilave ediyoruz. Domates ve biber çabuk piştiği için onu son aşamada koyacağız. Kapatmadan on dakika önce. Evet, bu şekilde bir on dakika daha güzelce pişirelim. Evet, artık tuzunu ilave edebiliriz. Birkaç dakika sonra kapatacağız. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ben. İsteğinize bağlı. Evet, birkaç dakika sonra artık servis tabağımıza alalım. Evet, gerçekten muhteşem oldu. Lokum gibi pişti. Dana etini bu şekilde çok güzel pişirebilirsiniz. Üzerine küp küp doğradığımız patateslerimizi servis edelim. Sosu inanılmaz lezzetli. Muhteşem oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz bekliyorum sizi de.